Prenses Kardeşlerden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dededen Kaçış oynuyoruz değil mi ablacığım?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Dededen Kaçış oynuyoruz ama nasıl oynayacağız Feray?
Yarışmalı. Bu arada arkadaşlar bu benim ekranım bilirsiniz. 66-65 olur. Bak arkadaşlar.
Evet, Prenses Emine yazan, benim Prenses Feray yazan Feray.
Arkadaşlar bak gerçekten kostümü değiştirdim bir kıyafetlerimin kale savaşlarında ama böyle değildi.
Evet arkadaşlar ve arkadaşlar ne olacak biliyor musunuz? Yarışmalı oynayacağız.
Wow. İki kere dedik bunu.
Eğer hemen şimdi beni tutuyorsanız yorumlara 1, Feray'ı tutuyorsunuz yorumlara 2 yazın. O zaman hazır mısın Feray?
<laughs> Lütfen iki yazın arkadaşlar. Bak ben daha 6 yaşındayım.
Feray'cığım gelir misin?
O 11 tamam.
Oradan başlamayacağız.
12 yaşında o.
Feray gel şuraya. 3, 2, 1 başladı.
Benden günah gitti.
Arkadaşlar ben size şunu söyleyeyim.
Arkadaşlar burada halı şeyleri var. Aa, halının üstünden dedim arkadaşlar valla eski etmedi. Ah, tamam.
Ben sizin yerinizde olsam Feray'ı tutardım. Çünkü kendisi tam bir parkur uzmanı.
Parkur uzmanıyım.
Yani beni her parkurda geçiyor.
Uzmanıyım. Of geçemiyorum.
Şu an bile geçiyor.
Heh, tamam televizyonun içinde.
Ne söyledin? <laughs> Arkadaşlar bu arada biz bunu böyle bir kere oynamıştık ama bitirmemiştik fazla.
Hii.
Çünkü birazcık zor gelmişti.
Evet.
Bilmem size de zor geliyor mu?
Yo televizyonu yerde zor geldi değil mi abla?
Evet. Yani bilmiyorum, her yerde zor geliyordu. Biraz değişik bir parkurdu. Şu bıçaklarda falan çok zorlanmış.
Ana sular taşmış yere.
Mesela ben öldüm az önce.
Ben de öldüm. <laughs> Ben tabaklı lavabolu yerdeyim.
Neredesin? Ne? Bunları nasıl geçtin? Ben hala bıçaklardayım.
Arkadaşlar şimdi su taşmış ya, su boşa gitti. Hah değil mi arkadaşlar? <gasps> Ablam da bu arada bıçaklardan, ben bıçakları çoktan geçti.
Ya arkadaşlar yanlışlıkla değdim.
Alfabe var burada. Alfabe öldüm arkadaşlar.
Arkadaşlar beni şu an tutanlar için şu an çok özür diliyorum. Şu an yenildiğim için.
Ama hemen yorumunuzu değiştirebilirsiniz arkadaşlar.
Ya.
<laughs> Ablam ölmüş.
Bu arada arkadaşlar biz Roblox'ta bir çok çeşit oyun oynuyoruz. Sizin de önerileriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Oynarız. Değil mi Feray?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yorumları yazarsınız. Vallahi Kale Savaşları'nın ilk vallahi yenisi çıkmış. Onu vallahi size çekeceğiz. Değil mi? De ana burada zor gelmişti.
Bu arada arkadaşlar Kale Savaşları videomuzu da unutmayın. Onu da izleyin hemen. O da kanalımızda.
Allah burada zor gelmişti değil mi? Hiçbir şey yok ya arkadaşlar bak.
Tabaklarda nasıl oynuyoruz ya? Ben hala tabaklardayım arkadaşlar.
Öf, bulamıyorum.
Daha yeni geçtim.
Bulamıyorum. Televizyon içinden mi geçeceğiz?
Ben arkadaşlar 6. parkura daha yeni geldim. Feray şu an 7'yi oynuyor ya. İnanamıyorum.
Ya bulamıyorum.
Bu kızdaki bu şans ya da bu beceri beni dehşete düşürüyor.
Ya ben çünkü parkur uzmanıyım arkadaşlar. Babam da bu ara isterseniz yorumlara yazın. Babamla da kale savaşları çekebiliriz. Ama başka oyunları hiç bilmiyorum Roblox'ta. 1 milyon tane oyun var yani, yok artık.
Kaç kere siyahta yere değdim, beni şey yapmadı. Evet arkadaşlar Feray ile aynı parkura geldik.
Abla bulamıyorum. Ne diyor burada? Sen bak sen ben okuma yazmayı bilmiyorum ya.
Saklanmış kapıyı bulup tıklayacakmışız arkadaşlar.
Tamam.
Saklanmış kapı mı? Burada mı acaba? Burada da. Ay. Ya Feray girme yanıma, çıkamıyorum.
Çıktım.
Nasıl çıktım? Ben niye çıkamadım?
Kovanın içinde olabilir mi? Hayır. Acaba senin içinde mi?
Arkadaşlar size dediğimiz gibi biz bunu ilk defa oynuyoruz. O yüzden nerede ne var bilmiyoruz.
Aa.
Bana bulursan söyle.
Olamaz Ömer. Yarış ya Allah Allah. Her yere tıklıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bu oyunu ilk defa oynadığımız için nerede saklanmış?
Aha buldum.
Aa, hayır hayır, kapı kapandı. Ben nasıl açacağım orayı?
Arkadaşlar 8.
Ya arkadaşlar ben açmışım.
level'dayım.
Feray beni ben açtığım için girdi ya. Neyse olsun.
Hop.
Aa, burası çok kötü.
Hop. Hop. Geçtik arkadaşlar.
Arkadaşlar bundan önce bir de Dişçiden Kaçış oynamıştık. Onu da izlemeyi unutmayın.
Ama bu arada ana labirente geldik. Onu böyle çekmemiştik yarışmalı. Böyle gerçekmiş gibi çektik.
Evet arkadaşlar, labirentte ben daha iyiyim ve labirentin benim alanımda olması.
Ya bura labirent. Ya ne ara buldun?
Ay arkadaşlar ben hala geçemedim o kırmızılı bölümü ya.
Üf. Allah Allah arkadaşlar, bu labirent dünyanın en zor şeyin birisi.
Ben labirentlerde iyiyimdir. Feray da bu yüzden hep <laughs> beni takip ediyor.
Ben o yüzden ablamı bekliyorum. Ablamla geçeceğim. O yüzden ben ablamı bekliyorum.
Oo, şu uyanığa bakar mısınız arkadaşlar? İnat onak bilerek kaybolacağım arkadaşlar.
Tamam buldum.
Evet şu an ikimiz de 9. şeydeyiz. Rastgele gezeceğim artık. Aa, çıkmaz sokak. Bu basit biraz basit gibi duruyor.
<laughs> Arkadaşlar ablamı takip ediyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi şöyle gidiyoruz. Evet arkadaşlar Feray beni takip ediyor. Lütfen yorumlara bunu da değerlendirip kimi tuttuğunuzu yazın.
Ya ama ben labirent ustası değilim.
Bakın 2 dakikada buldum labirenti.
<laughs>
Gördünüz mü?
Bence de. Aa burada kaşıklar var. Yandı. Bak.
Parkurdan önce gelip başka labirent varsa Feray'dan önce ilerlemedim.
Ana dedi. Ana öldük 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 öldük.
Evet arkadaşlar ben ölmedim.
Baya.
Yaşasın.
Ağlayacağım valla.
Ben 11. parkura geçerken Feray orada ilerledi.
Geldim ben de.
Ya arkadaşlar bir kere geçeyim dedim şu kızı. Hemen yetişsin zaten.
<laughs> Öldüm mü? Ben ölmedim.
Parkurlarda en sevmediğim parkur tipi bu kareli parkurlar arkadaşlar.
Benim de.
Bu arada siz de Roblox oynuyorsanız parkurlarda en sevmediğiniz parkur hangi parkur yorumlara yazmayı unutmayın.
Benim en sevmediğim parkur ne biliyor musun?
Benim az önceki.
Benim bu. Benim de bu. Ana yanlış yere mi geldik?
Arkadaşlar burada çok kötü bir şey müzik çıkıyor.
Of öldük. Aa ses çok kötüymüş. De diyorsun, de diyorsun.
Arkadaşlar çok korkunç ya, son bölümde öldüm. Arkadaşlar bu arada biz dededen kaçış oynuyoruz.
Of çok kötü öldüm.
Yani gerçekten çok korkunç bir parkur hazırlamış bizim için dedemiz.
Bence hiç korkunç değil.
Ya of, düşüyorum ben.
Abla bu Roblox'u ilk bulduğumuzda vallahi çok... Aa geçtik.
Feray yine geçti arkadaşlar. Ben yine gerisinde kaldım.
13.'yüz. Aa burada şeyler...
Hayır arkadaşlar ya, yine düştüm.
Şuradaki kuşlubalardan böyle adamlar çıkıyor. Yani onun sesiymiş. Oradaki lavlı seslerden gelmiyormuş.
Ben de bir ses mekanizması kurdular. Ondan geliyor sandım. Oh çok şükür ben de geçtim.
Ben de öyle sandım.
Bu nasıl oynanıyor?
Duydunuz mu? Ben biliyorum.
Ha, tamam.
Hoppa hayır. O yetiştim sana, ne oldu kanki?
Görüşürüz.
Ya.
Arkadaşlar inanamıyorum. Feray ilk defa geçtim.
Abla adamı oku adamı.
Hayır. Bundan sonraki levelde arkadaşlar testereden kaçıyoruz ve testereler gerçekten birazcık zor gibi duruyor.
Ya abla yeter. Çok kötü arkadaşlar. Hoppa.
Arkadaşlar az önce Feray'ın hala şu an olduğu parkurda birazcık sabır gerektiren bir parkur.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Ya ağlayacağım yani o kadar. Abla. Ablacığım. Kaçıncı parkurdasın? Level'dasın?
Ben senden iki parkur sonradayım Feray.
He tamam. Ya. Ya çok heyecanlıyım. Ne yapacağım?
Feray ne yaptın? Geçemedim mi hala ya? Neredesin?
Geçemedim ya. Hala öldüm yine. Gördünüz arkadaşlar. Bekledim şu ölmeli.
Senin de parkur ne belaymış Feray, bir türlü geçemedim.
Abla dur, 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 dur oraya gelme. Çok korkuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de hala ikide bir durup durup yeniliyorum. Nasıl yenildiğimi ben de anlayamıyorum.
Bir duruyor bir düşüyor yani. Ben oradan baktım şu an.
<laughs> Feray'la yan yana oynadığımız için.
Son parkurda öldüm.
Arkadaşlar Feray oynarken bakıyorum son parkurda öldü. İnanamıyorum Feray, nasıl öldün?
Evet ya. Ya. Sen de son parkurda öldün vallahi değil mi?
Son çiviye geldim. Ben de bu arada arkadaşlar çivili bir yerdeyim.
Öldüm.
Son çiviye geldim. Atlarken düştüm arkadaşlar.
Ya abla çok korkuyorum ya. Ne yapacağım ya? Çok korkuyorum abla. Ne yapacağım?
Geçemedim mi hala?
Evet. Yanında bir insan var ya. Öldü o da.
O da mı öldü?
Yazık. Yazık yani. Sen yan yana olduğumuz için görüyorsun bu yüzden değil mi?
Evet.
Allah dur. Son parkurda hep ölüyorum ben. Ölmedim.
Ha, geçtin mi?
Evet geçtim. 14.deyiz. Of kestereler çok kötü.
Arkadaşlar Feray beni gösterebilirse size göstersin. Ben de tam son çivideyim.
Evet arkadaşlar geçtim.
Arkadaşlar. Of çok kötüydü.
Hayır arkadaşlar ya, tornavidalarda parkur sandım.
Evet.
Oradan geçiyordum. Meğersem parkur değilmiş.
Ana dede beni yedi. Abla.
Yine mi çivilerden geçeceğim?
Ablacığım arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Buradaki parkurlarda.
Sen ne ara geçtin ya?
Arkadaşlar buradaki parkurlarda sonu yani.
Sen çivileri nasıl geçtin?
Kakalı. Kakalı yer gelince son yer yani. Parkur bitmek gibi.
Sen nereden biliyorsun? Allah.
Yo çünkü hep parkurlarda böyle oluyor arkadaşlar, bu çok zor parkur.
Allah, dedenin dişlerine geldim ben de arkadaşlar. Feray'a yetişme yolunda ilerliyorum.
Ya o dişlere bakma. O dişlere bakınca, bazı dişlere bakınca adamın böyle midem bulanıyor benim.
Arkadaşlar o çivilerde çok oyalandım. Oyalanmasaydım.
Yanıma gel kız.
Aa, Feray'a yetişmişim. Çok mutluyum, çok mutluyum. Arkadaşlar yani şu an Feray'la ilk defa yani başa baş ilerliyoruz bir parkur oyununda.
Abla öldü. Çok kötü. Abla öldü. Arkadaşlar bu telefonun şöyle bir sıkıntısı var. Roblox'ta zıplamıyor yani. Zıplayınca zıplamıyor.
Yoksa sen mi zıplatamıyorsun?
Yo zıplamıyor.
Hadi be.
Ya abla of.
Oh tamam. Ya arkadaşlar yine düştüm, yine düştüm, yine düştüm ya.
Ben bu parkur size zor demiş miydim? Zor.
Yani arkadaşlar bu parkurda yürümek bile zor.
Ben bu ince şeritlerde çok hızlı yürüyorum parkurlarda.
Neyse. Bu arada sizin aranızdan biri bu şeyi oynadıysa bu parkuru
Woohoo geçtim.
bize yazsın yani, o da siz de zorlandığınız.
Ana lazer olduğunu görmedim, hemen öldüm.
Arkadaşlar bu arada önceki videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Barbie videolarımız var.
İyi.
Işıl evi dağıtmış videomuz hele çok komik, onu size öneririz.
Arkadaşlar. Evet. Oradaki oynatan Işıl beğendim. Ne oldu? Eve kurt mu geldi <laughs> falan atıyordum demin.
Evet, Feray size birazcık ipucu versin. Çok komikti arkadaşlar.
Of.
Ve orada bir tane çiçek falan vardı.
Anam.
Olaylar çok komikti. Yani
Çiçek dursana ya, seni döveceğim falan diyordum.
Işıl evi dağıtmış videomuzu da izlemeyi unutmayın.
Sakın izlemezseniz vallahi küserim.
Ben hala oradayım arkadaşlar. Bir türlü geçemedim ya. Of, çok sinirim bozuldu.
Arkadaşlar yorumlarına isimlerinizi yazın. İzlediğim kişiler varsa ben oraya hemen kalp atarım.
<laughs> Ne dedim Feray, anlamadım şu an.
Gerçekte de atarım.
Feray'ın şu an ne demek istediğini ben hiç anlamadım.
Ya ben onu Maya TV falan izliyorum ben.
<laughs>
Abla şu an bakıyorum 11 dakika olmuş. Aha. Ay. Abla sen hala geçemedin mi ya?
Arkadaşlar Feray bana göstersin. Feray bak. Arkadaşlar beni görüyor musunuz?
<laughs> Öldü abla.
Ya arkadaşlar hep orada ölüyorum ya.
Ölüyor yani.
Neyse Feray sen de ilerliyor musun?
İlerliyorum.
Ya Feray ne yaptın, lazere mi değdin?
Öldüm. Dedim.
Arkadaşlar isterseniz tekrar Feray beni göstersin.
Dünyadaki ya ölüyorum, bu ne?
Ay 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 hiç geçemedim. <gasps> Neyse ben gideyim arkadaşlar. Ablamı çekeceğime ben kazanayım Allah. Lazer.
Ha şuna bak ya.
Ölüyorum.
Arkadaşlar bu arada ben 17. parkurdayım falan. 18. parkurda genellikle parkurlar 20.
18. parkurda zor.
parkurda bitiyor.
<laughs> Öldüm arkadaşlar.
Yani Feray şu an. Ya arkadaşlar şu an Feray'ın oynadığı yere baktım. Lazerli bir yerde oynuyor. Galiba siz de şu an görüyorsunuz. Ya ben onlarda çok iyiyim.
Hemen senin <laughs> öldüm. Abla hemen senin bir tık önünde.
Ya ben onlarda çok iyiyim. Şu an yetişmem lazım Feray'a.
Üf. Ama abla burada çok hızlı iniyor. Bak öldüm ya. <gasps> Bıktım ya. Bıktım bıktım.
<gasps> Arkadaşlar sonunda yetiştim.
<laughs> Abla benim.
Sonunda Feray'a yetiştim.
Evet. Ona.
Arkadaşlar bu lazerler hiç benim bildiğim lazerler değilmiş.
Ona.
Çok zormuş ya bu lazerler.
Benimle bak.
Çok hızlı bunlar.
En sevdiğimiz renk tahmin edin, yorumlara yazın. Vallahi biliyorum. <laughs>
Feray şu gülüşünden.
Geçtim geçtim geçtim.
Şu gülüş.
<laughs> 19.
Ya arkadaşlar ben yine öldüm ya. Şu gülüşünden vazgeç derken Feray'a ben öldüm arkadaşlar.
parkurdayım. <laughs> Ben de öldüm arkadaşlar. En kötü şeyim bu gerçekten. Çok kötü.
Ya nasıl geçtiğini söyler misin?
Abla abla şunu şöyle gittim yürüdüm mavi değmedi. Of ya burada tuzak olduğunu biliyordum.
Nasıl geçtiğini söyler misin?
Geçtim işte.
Ya Feray nasıl geçtin göstersene.
Söylemem. <laughs> Ah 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 Allah. Allah telefonumu düşürdün ya.
Arkadaşlar Feray az kalsın oyundan çıkıyordu.
Of tamam. Çok güzel. Hoppa. Allah. Abla yine mi öldün ya?
Arkadaşlar sen de ölmüşsün bakıyorum da hamburgerlerde.
<laughs> Allah çok kötü lazerler değil mi abla?
Evet. Arkadaşlar
Hoppa. Tövbe tövbe. Hop. Ve geçtim lazerleri.
Feray şu an sen zaten lazerleri geçmiştin.
Lazerleri geç. Ay. Neyse onu bekleyeceğim.
Hamburgerlerdeyiz arkadaşlar. Ben hamburgerlerdeyim bu arada.
Ben hamburgere bayılırım.
Feray hamburgerlere bayılır. Ben de bayılırım. Ama ev yapımı hamburgerlere daha çok bayılırım.
İlk parkur bitiyor arkadaşlar. Kakalı yere geldik.
Hayır. Hayır arkadaşlar. Feray yetişmeyeyim. Arkadaşlar Feray'ın dediği tuttu. 20, genellikle parkurlar 20. parkurda biter.
Abla ölüyorum çok kötü.
Ve son parkur kakalı çıktı.
Abla bu parkur <laughs> kakalı çıkıyor.
Aa, neredeyiz biz? Ya çok hızlı arkadaşlar.
Ben arkadaşlar size benden bir tavsiye, zıplayarak gidin. Hep böyle yavaş gidiyor.
Nereye gittiğimizi bilemeden yani arkadaşlar hızlı hızlı.
<laughs> Geçtim yes.
Ya arkadaşlar ben yine öldüm ya.
<laughs> Vallahi parkurun bitmesine son
Parkuru bitirmemişler ama. Hayır lütfen Feray beni bekle. Dostluk kazansın lütfen.
Beklemem. Hayır dostluk ne ya?
Arkadaşlar bakın Feray şu an dostluğun kazanmasını sağlamadı. Kendi gitti. Oyunu kazandı. Lütfen bu durumu değerlendirin.
Yuhu, çok iyi oldu.
Oh ben de yetiştim sana.
Ana ben kırmızı YouTube istiyorum.
Arkadaşlar.
İnanamıyorum arkadaşlar. Feray yine kazandı ya. Of.
Arkadaşlar bak yine kule. Her bitirdiğim parkurda kule olunca kuleye çıkıyorum.
Arkadaşlar şimdi Feray'la bir challenge daha yapalım challenge'ın içinde.
Abla
Ben moru seçiyorum.
oyunda biz iki kişimiz var ya.
Aa, burada disco bölümü varmış. Gelsene.
Disco konser.
Disco disco partizone. Disco disco partizone.
Abla oyunda biz varız ya, bir de tanımadığımız bir kişi var.
Aa arkadaşlar yürüdüğümüz her yer mor oluyor. Elsa'nın böyle her bastığı yeri kar olması gibi.
Ana bu ne?
Beni takip etmek istiyorsan çıktığım ve yaptığım mor şeyleri takip et.
Gördüm ben.
Arkadaşlar bu mor şeyler çok.
Arkadaşlar parkurun yerine geldik ve atladık. Çok kötü.
Feray'ı görmek istiyorum şu an ama Feray yok. Feray.
Arkadaşlar. Dünyanın en mutlu şeyi ya.
Bence Feray artık arkadaşlara veda edelim.
Dur dur aşağı. Tamam ben çıkıyorum da geliyorum, tamam mı? Oraya.
Aşağı düşsene, aşağı düştüm.
Ana hayır düşmeyeceğim. Sonra parkurdan baştan başladım. Bir tane düşmüştüm, baştan başladım parkur.
Ha, bu parkur değil, bitirdik ya. Of arkadaşlar.
Düşüyordum.
Feray düşer misin artık?
Ne yapıyorsun? Oh, iyi oldu.
Feray bir düşsene artık.
Düşmem. <laughs> Allah Allah düşmem. He, tamam şöyle çıkıyoruz ana.
Sen ne ara indin oraya ya? Ya Feray artık düş yeter.
Hadi düştüm.
Of, sinir ettin insanı ya. <laughs> Arkadaşlar evet, Feray tutanlar şu an kazandı.
Yes be. Arkadaşlarım çok mutluyum. Bundan sonra size vallahi kanallarınıza abone olacağım gerçekten.
Gel Feray, neredesin? Hadi veda edelim. Evet arkadaşlar.
İyi ki doğdun Emine.
Arkadaşlar Feray bir türlü veda edemiyor size. <laughs> Evet arkadaşlar Feray bak kamera sende, veda edemiyorum ben.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videoları çok beğendiniz. Eğer like atmayı unutmayın. Videoda like atarsanız böyle tarz videolar gelecek. Ve bir tane istediğiniz videolar bütün yazın yorumlar, biz onları Roblox'ta çekeriz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en sevdiğiniz Roblox oyununun ismini yazın. En çok hangi ismi hangi oyun geldiyse onu çekeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar AVM'den kaçışız. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimlerin zilini açmayı unutmayın. Çünkü öyle yaparsanız bu tarz videolardan daha çok haber alırsınız.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Abla YouTube.